Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüz boyaması yapacağız.
Bakalım Lina ne olacak?
Arkadaşlar biz videoda şey için geç kaldık. Ben hem uyanmıyorum hem kahvaltı yapıyoruz. Sonra dışarı çıkmamız biraz uzun sürüyor, ondan yapamadık işte birkaç.
<laughs> Evet. Şimdi Lina çok istiyor diye biz geçen hafta bulamadık yüz boyaması. Bu hafta bulduk, geldik.
Evet.
Şimdi yüzünü boyayacak. Sonra da Lina dinozorlara gidecek.
Evet.
Evet, onu da sizlere gösterecek arkadaşlar. Hadi bakalım yüzünü boyatalım. Bakalım Lina ne olacak?
Evet, ne alacağım? Tavşan. Tavşan, tamam.
Tamam, şimdi Lina tavşan olacak. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Bana dönmen lazım ama.
Buraları siyah yapıyoruz bebeğim. Al, al kaşını al. Gel. Buraları siyah yapıyoruz, tamam mı? Sakince.
Kaşların ne güzel olmuş.
Evet, çok güzel yapmışsın sen. Ne? <laughs> Olabilir. Boyalar. Simge şu Ömer'in getirdiği poşeti bir açıp bana göstersene.
Evet, Lina şimdi tavşan olacak.
Şurada şurada.
Bir bakayım, çok beter olmamış.
Şurada yerde.
Tamam, sevimli tavşan olur.
Kanka.
Ver onu kanka. O poşeti de ver bana.
Çakmağın üstüne düşmüş.
Evet, çakmağın yüzüne çöktüm.
Bakayım Lina. <laughs>
Gamze hiçbir şey yazmamışsın, yazayım ben.
Yazmadım, evet.
Yazıyorum ben.
Yaz. Biraz indir kafanı. Heh.
Şimdi istediğin renk boyayabilirsin. Şu arabanın adı neydi?
Arabaya.
Al canım. Hiç kullanmadığın bir renk kullanırsan çok iyi olur. Şu uzun Rapunzel.
Evet, Lina'nın bıyıkları oldu.
Bak evet bak. Şu balonların arasında bir sünger Bob var. Bize gösterebilecek olanınız var mı? Bak Sünger Bob'a bak. Sen ona baka baka boyayabilirsin. Bak buralar beyaz olacak mesela. Bakayım başka beyaz olacak yer var mı?
Evet, bitti.
Evet, teşekkür ederiz.
Telefonu verir misin? Nerede? Orada.
Bakayım Lina'cığım. Ablaya bak bir.
Aa, güzel oldu.
Evet Lina'cığım, ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yüzüm bitti, görüyorsunuz.
Evet, aslında bizim istediğimiz gibi değildi. Ama ancak bu kadarını bulabildik. Evet, biz başka bir gün çok güzel bir yüz boyaması yaptıracağız. Parlak, böyle simli simli. Ama şimdi onu bulamadık. Evet.
Ondan biraz böyle sade yaptırdık.
Evet, o yüzden böyle oldu. Aslında bizim de evde boyalarımız var. Bir günde biz size yapalım yüz boyaması. Tamam.
Şimdi biz
Şimdi,
gerçek benim yüz boyayı bulamadığımız için dışarıda yaptırdık.
evet. Arkadaşlar, şimdi biz videomuzu sonlandıralım. Çünkü size bir sonraki videonuzu çekmeye gidiyoruz.
Hı.
Yani dinozorları göstereceğiz size.
Evet.
Evet Lina'cığım, hadi arkadaşlarına vedalaş. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Sonraki videomuz.